Merhaba, bugün sizinle e, paylaşacağım konu jinekomasti ve tedavi yöntemleridir. E, jinekomasti dediğimiz erkeklerde göğüs bölgesinde e, büyüme, bunun nedeni yağlanma veya hormonal olabilir. E, onun için genç erkeklerde genellikle her şeyden önce nedeni araştırılır, e, hormonal araştırmalar yapılır. Eğer herhangi bir neden tedavi gerektiren bir problem yoksa bu sefer e, biz cerrahi olarak o bölgedeki yağ veya bezeyi tamamen alıp orayı e, uygun ve düzgün bir şekilde şekillendiriyoruz yeniden. E, bu yöntem liposuction yöntem dediğimiz e, lazer yöntemiyle doğu e, oradaki gland dokusunu ve yağ eritip e, çıkarmakla gerçekleşiyor. E, çok zor bir ameliyat değildir. E, günübirlik yapılabiliyor e, ve hasta e, bir iki gün içinde normal hayatına geri dönebiliyor.